Herkese merhaba, ben Neslihan. on beş yaşındayım. Saint Joseph Fransız Lisesi'ne gidiyorum. Hazırlık senemi bitirdim, bu sene dokuza geçeceğim. Yetgen'i yaklaşık bir senedir takip ediyorum. Geçen sene e, matematik hocam Utku Aytaç sayesinde Yetgen'le tanışmıştım ve araştırmaya başladım. E, bu bir senelik süre boyunca e, yeni dünya yetkinliklerinin insanın hayatını nasıl değiştirdiğini görme fırsatım oldu. Örneğin çok yakın bir tarihte Ecem Şafak'la e, kurucularından biri olduğu Z Community'nin bir etkinliğinde tanıştık. Hyper şirketiyle beraber yaptıkları bir etkinlikti. Sonrasında Yetgen mezunu ve lideri olduğunu öğrendim. E, Yetgen'in öğrettiği kazanımları fazlasıyla kullanarak genç yaşında e, Facebook'la çalışmaya hak kazanmış biri. Metaverse hakkında bir sunum yaptı, onu dinledim. Ardından e, kendimi alıkoyamayıp Medium'daki yazılarını da okudum tabii. Sunumunda yapay zekanın onun adına yazı yazmasını tasarladığı bir projesinden bahsetti. Ve şu anda da projenin kodunu yazma aşamasındaymış. E, tüm hikayesiyle araştırdıkça hayranlık duyulası bir insan gerçekten. O ve onun gibi birçok insan Yetgen'in öğrettiklerini birçok projesinde kullanabilir ve fark yaratabilir. Ecem gibi insanları gördükçe motivasyonum ve bilincim arttı. Onlardan biri olma isteği uyandı içimde. Dolayısıyla bu dört günlük eğitimde en önemli amacım eğitimlerden sonuna kadar yararlanmak, en büyük verimi almak ve öğrendiklerimi lise hayatından itibaren hayatıma entegre etmek olacak. Artık bilgiye ulaşma süresi kısaldı. Dolayısıyla kendini tek bir alanda geliştirmenin de önemi gittikçe azaldı. Günümüzde dört yıllık eğitimleri bir sene ya da altı ay gibi kısa periyotlara indirgemek mümkün. Bunun yanında herkesin edinmesi gereken belli başlı donanımlar da doğdu tabii ki. Programlama, Excel öğrenmek, dijital okuryazarlık bunlardan birkaçı. Artık bir mimar ve kodlama bilen bir mimar arasında iş ve gelir imkanı açısından çok uçuk farklar olacakmış gibi duruyor. Excel eğitiminin yanı sıra programın benim için en önemli kazanımlarından biri de kariyer planlama eğitimi olacak. Gelecekte izleyeceğim kariyer hakkında düşünürken e, nereden başlayacağımı, nasıl ilerleyeceğimi kestiremediğim ya da işte konsantrasyonumu kaybedip başka yollara saptığım çok zaman oluyor. Planlı bir şekilde önünü görerek ilerlemek e, ve kendini tanıyarak hareket etmek eminim ki bana ve birçok arkadaşıma zaman kazandıracak, bizi saatlerce kara kara düşünmekten kurtaracak ve en önemlisi de stresimizi azaltacaktır. Tüm bunların yanında Yetgen'in en önemli ayrıcalıklarından bir tanesi benim için e, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine önem veriyor olması. Online eğitim sürecinin ardından çevremizde bu ve bunun gibi birçok konuda farkındalık seminerleri düzenleniyor. Fakat bunlardan sadece birkaçı bilgi verme aşamasından çözüm üretme aşamasına geçebiliyor. Ve bu anlamda çözüm üretme aşamasında bulunacak olmak da beni heyecanlandırıyor. Özetle ileride yeni medya çatısı altında hem kamera önü hem de kamera arkasında çalışmak isteyen biri olarak program boyunca edineceğim donanımları oldukça önemsiyorum. Kariyerime şekil vermek ve bilinçli bir şekilde hareket etmek için ilk adımı şimdiden atmış olacağım. Teşekkürler.